Bu bizim ilk videomuz. Nasıl başlayacağız, nasıl edeceğiz bilmiyoruz. Başlayalım dedik, video çekelim dedik öyle. Yükleyelim. İşte günlük yaşamımızda neler yapıyoruz, neler ediyoruz. İşte
Bugün hastane randevumuz var.
aynen.
Oraya gidiyoruz.
Bugün hastaneye gideceğiz.
Hava çok sıcak.
Aynen. Benim diş randevum var.
Ah, ya sen hastaneye gitmeyeceğiz mi?
Asil'in bugün Yaşar Usta diye tuttu. Kaburgacı Yaşar'a gitmek istiyor.
Yaşar Usta'ya da gideceğiz, tamam.
Diş randevum var benim bugün. Diş hastanesine gidiyoruz, Çukurova Üniversitesi'ne. Ben de diş eti çekilmesi var. Onun için tedavi olacağım. Bakalım nasıl olacak. Korkuyorum ama gidelim bakalım ne olacak. Göreceğiz. Hayırlısı bakalım. Dediğim gibi bizim ilk videomuz. Nasıl olur, nasıl gelişir? Yani kiminize belki saçma gelebilir, kiminize güzel gelebilir. Daha ne, nice videolar çekmeyi düşünüyoruz. İşte
İnşallah.
kurgu videoları, pusu videoları, ne bileyim işte tatil vlogları vesaire. Bakacağız işte duruma göre. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Adım Mehmet. Soyadım Tanrıöver. Eşim Mihriban Tanrıöver. Oğlum Asil, Mustafa Asil Tanrıöver. Biz ama genelde hep Asil diyoruz. Herkes Asil diyor. Mustafa kimse demiyor. Mustafa da babamın ismi. O şekilde.
Dedemizin ismini koyduk değil mi Asil?
Bakalım nasıl olacak.
Seviyor musun dedeyi?
Hastaneye gidiyoruz şimdi.
Evet, o onuncu söyleyişin.
Dişlerim için. Bir bak. Bakacağız arkadaşlar. Hastaneye geçelim. Orada devam edeceğiz. Orada görürsünüz neler olacak. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Asil nereye geldik?
Hastaneye.
He?
Hastaneye.
Ne yapacağız? Buraya bak.
Dışına gideceğiz.
He?
Dışına.
Dişimi mi yapacaklar? Valla ne yapacaklar biz de bilmiyoruz. Bir gidelim bakalım. Allah'ın dediği olur. <laughs> Ameliyat mı olacağız artık? Dişimizi mi çekecekler?
Gel elini ver. Ay çok sıcak.
Burası da böyle arkadaşlar. Burası Çukurova Üniversitesi Diş Hastanesi. Görüyorsunuz. Hava öyle sıcak ki beynime güneş geçti.
Beyin hücrelerini öldü şu an.
Ben diş dolgusu oldum.
Gidelim bakalım içeride neler olacak.
İçeride çek.
Ben diş
Arkadaşlar şimdi geldik de yanlış yere çıkıp gitmişiz. Şimdi bir kat yukarı çıkıyoruz. Değil mi? Bak bak. Nasıl, yoruldun mu?
Asil bak.
Geldik işte böyle bir yere. Şimdi geldik arkadaşlar.
Çekime izin verilmiyor burada.
Şimdi bekliyoruz bakın. Filmimizi çektik. Sıra bekleyin diyorlar. Bekliyoruz bakın böyle sıra işte. Hayırlısı. Asil. Ne, ne yapıyor? Ne yapıyor? Bu da Asil işte takılıyor kendine. Sıra bekliyoruz. Bakalım.
Bu yaşta diş.
Arkadaşlar çıktık. Dişlerimize baktılar. yirmi dişimizi çekecekler. Ondan sonra
Diş eti tedavisi.
diş, diş eti tedavisine başlayacağız işte. Diş taşlarım varmış biraz. E, diş hem diş eti hem işte yani üç altı ay boyunca buraya gelip gelip gideceğiz. İki tane de implant yapacaklar. Bakacağız bakalım sonuç ne olacak. Yani doktor dedi ki yani yaşın erkenken bunları yaptır kemik varken, ileride de, de çok sıkıntı olabilir dedi senin için. Bilmiyorum, bakacağız bakalım. Şimdi herhangi bir işlem yapmadılar. En azından bir dişlerimizin taşını temizleselerdi. Gene bir işlem yapmadılar. Bilmiyorum. Şimdi randevu yazacak bize. üç ay sonra mı iki ay sonra mı artık tekrar geleceğiz. Bakacağız bakayım duruma.
Ben eldiven aldım.
Bu da eldiven almış.
Getir eldivenden sana şey yapayım.
Öyle.
Çocukluğumuzun şeyi.
Büyük, büyük, büyük ya.
Ama aşkım biraz bizim enişteninkine benziyor.
Dur. Şişmiyor. Tamam dur anneciğim ha.
Ya tamam bağlama ya. Bir şey.
Bağlamazsan olmaz, uçar.
Anne bir şey yapacağım.
İstemez.
Bir şey yapacağım. Anam açmıyor. Aç.
Ver açayım onu. Tam kapat.
Açtı bir şey yok.
Evet, doktorumuz tedaviye başlıyor. Aç ağzını babası.
Sen çekme.
Tamam, hadi başla.
Ee, ee.
<laughs>
Neyimiz varmış? Çürümüş mü dişlerim?
Neyi varmış doktor bey?
Anne, anne. Kalfa.
Aa.
Boğazıma soktun, öldüreceksin beni.
Evet.
Ee.
Dişini, anne dişini çekeceğim.
Sok oğlum sok.
Dişini çekeceğim.
Doktor bey.
Çekeceğim. Anne. Anne tutun. Takacağım bunu.
Beklemek çok sıkıcı, çok sıkıcı.
Burası da böyle. Doktor, hastane. Karşıda böyle. Bekliyoruz bakın.
Asil Bey, Asil Bey inşallah doktor olursunuz.
Safiye mi dedi? Hemşire diyor arkadaşlar, Allah için hele bak hele. Daha eldiveni takın. <laughs>
Bu küçük Asil'e göre.
Yıkayayım. Yıkayayım anne.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Müdahale edemeyiz. Şey yapmamız.